Kaya gibi.
I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done.
Ulan bu oyun var ya. <laughs> Bir tane daha mı İrelia oynasak? İrelia'yı tam oynayamadık. Kaya gibi. Malphite duruşu yapsana abi bak. Malphite duruşu böyle lo. Bak.
Suratını ırzını senin.
Ağzı açmış Malphite. Baksanıza. Bak bak tipe bak şuradan Malphite'ın. Bak. Yayını kapatma AQ hırdavatı mı? Oğlum bak bana nasıl şeyler söylüyorsunuz chat ama harbiden braha yani. Bak abi adamın ayağı ağrıyor beyler diyor. Ayağım ağrımasa size ben var ya karantina day 98 yapacağım da Malphite ulti taklidi yap ne? Enes salak mısın kardeşim sen de? Gel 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 gel. Dino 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 gel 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 gel. Gel oğlum Dino Dino gel. Salak seni ya. Braha. <gasps> Osman flash'ını aldım kardeşim. Oğlum öleceğim sandım biliyor musunuz chat? Osman flash'ını aldım. Hani kill lazımsa gel. Ha abi yok bana kill mil lazım diyorsan.
Devamke.
Devam ki Osman. Bu matchup'ın zaten early'si lose ama ben early'yi kazandım. Hani babanın nasıl bir tecrübe olduğunu sizlere aktarmamda hani bir şeyi görmüyorum ben açıkçası. Tık tikerleyi verdim. Osman ben bir buraya bir push deneyeyim bakayım ne olacak. Osman helal lan sana. Çocuk aferin oyunu. Osman'ım geliyorum bana W at Osman. Aa. Double kill Osman. Dino Dino. Osman oynadık mı? Dino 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 gel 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 Osman. Abi köprüyü geçene kadar sana dayı mı diyeceğiz ayı mı? Abi abi abi. Parma devam chat. Koyarım şimdi senin ha. Ne oldu bak ultiyi koyarım bak buna yaklaşma. Buna yaklaşma. Yalnız birazdan öleceğimizin kokusunu alanlar buradaysa bir yazabilir mi chat? Ha? Abi sen birazdan ölürsün diyenler bir... Aa, salak. Ne oldu lan? Beyler adamı kandırdım. Bir EQ'luk işimiz var şu an.
Dino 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 gel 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 gel. Oğlum adam ayı nasıl dojlasın? Oğlum ben nasıl dojlayayım şiş. Ya bu Malphite'ı bana nereden aldırdınız chat? Yaptığınız işe bak ya. Kaç yaşında adamız, bana gelmişsiniz burada Malphite oynatıyorsun Leo. Braha. Baba dans bu sefer şey olamadık. Titreyemedik, titreyemedik. Kimse Malphite demedi abi. <laughs> Doğru diyorsun. Osman ultim 40 saniye. Kazanamayız. Kazanabilir miyiz? Sen güçlü gibisin. Şuna geldiği zaman belki. Hadi bakayım. Hadi oğlum yat aşağı. Helal oğlum. Aa! Osman bunun flash'ını aldık. Bir de benim ultim döndüğünde bunu bir yok mu Osman'ım? LeBlanc geliyor Osman, 10 saniye ultim. Şu lan şu. Lan o flash'ı atmasan Osman var ya. Pantheon ultisi var. Pantheon ultisi var. Osman Pantheon ultisi var. Vay Pantheon, ben senin oynayacağın oyunu harbiden kardeşim. Bak çok hani samimi duygularımla söylüyorum mal Pantheon. Harbiden bak samimi, full samimi duygular. Osman var ultim. Lan git. Osman'ım gel gel, tanklıyorum ben sana. Flash'ı yok bunun ya Osman. Ay Arif Allah'tan öküz de ondan kestik ya Osman. <laughs> Yanlışlıkla kestik harbiden. <coughs> Adam Allah'tan öküz çıktı da yoksa hayatta kesemezdik biz bu adamı. Bir kere de bot lane'im kazansa olmuyor mu yani ya? Bir kere de bot lane kazansın Osman. Ayıra gaz. Ne olur da bir kere de bizim bot lane'imiz bir maç kazansa. Şş, oğlum sakin ol lan. Gene bir FF FF. Bu oyun da belli FF. Gel gel dinle abini. Bak şimdi wave'i pushlayacak. Osman sana blok, senden blok yiyorum. Gel gel al kestik gel. Enti enti Osman. Osman'ım enti. Milletin Malphite'ı kuleden damage yemez. Bakayım. Kule bir koyuyor Osmanlı tokadık gibi ya. Ya dur şimdi seni de. Hop tak bir tane de şuraya flash. Baba bunu turizm. Bak bak Malphite'ı titreten adam. Yaz. Bak yaz. Osman böyle koşuyoruz da Osman'ım bizi yani, haberin olsun. Osman'ım bizi Osman'ım. Aha.
Helal. Aa, bu işte oyunun koptuğu yer Osman. Bu işte zurnanın zırt dediği yer buraydı. Bu kilis bana salın. Helal. Sunfire'dan aldım kili ha. <laughs> Harbiden onun moviyeleri. Aha aha aha. Aha aha aha. Ya ulti atıp kaçmak istemiyorum ya. Ulti atıp da kaç. Pantheon ya karını şimdi bak küfür edeceğim ya. Senden çok reklam izliyoruz. Reklam var mı ya piyasada Lost Ink? <laughs> Neye gülüyorsun? Duvardaki int yazısına gülüyorum beyler. Gel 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 gel. Dino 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 gel. <laughs> Zing zing zing. Ulan babanın tecrübesinden kaçabilir misin sen? Sen o fake'lere git Diamond 3'lere yap. Babanın tecrübeden kaçabilirsin ama kurtulamazsın chat. Devam ki. <laughs> Gel şurada fight gel gel. Pantheon R, Pantheon R. Let's go. Osman, Osman. Osman'ım yapma. Kim Osman helal lan. Oğlum çocuğa yardım edin lan. Ya Pantheon ulti bas ulti. Sinirleniyorum ya. Ulti gayet soliddi ya bu arada. Oğlum. When we abi ulti bassa harbiden orayı değişeceğiz ama adam hala ulti basmamasının daha iyi olacağını düşünüyor ya. Ya ne kadar rahatsız bir elemansın sen ya. Öldürün şunları, öldür öldür. Altına trap koy. Oğlum trap'in yok mu öküz? Geldim lan, geldim lan. Gel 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 Osman Osman. Osman ultim var, atacağım Osman. Atıyorum, attım. Osman. Osman kaç. Abi kaçıncı dakikada indir? Şimdi bir FF testi. Yok. AP kassam tek atardım.
Devam ki.
Ozicim 9. ay çıkmış 9 a nice aylara babacım. Osman. Osman yok yok.
Osman! Aa! Osman! Ver şimdi bir anda FF'i. Güzel girdik, güzel Osman. <laughs> Tutamadım ki. Aa, dang. Aa! <laughs> Havada uçtum. Malphite Report. NCS oynatmıyor ya. <laughs> İşte. Diyorum ki bir CS çevirelim Alper. Leo da burada. Leo ben. Tamam Leo bak sen ben. Sen ben 3 kişi oluyoruz. Neyi sayıyorum ki? Tamam Alper bir de 4. <laughs> Kaç kişi oluyoruz hesaplıyorum. Sen ben şey kaç kişi olduk? <laughs> Ha 3. <laughs> Neyini hesaplıyorsun? Ferit'in şimdi bu saatler yayın saatleri. Böyle yayından önce bir sağ sol bir yemektir memektir duştur. Onları yapıp yayın açma zamanları Ferit'in bu. Anladın mı? Ben biliyorum. Tam bu saatler. Her işini hallediyor, yayınını açıyor. Abi Ferit dis. Abi Ferit dis abi. Abi Ferit dis abi. Panky artık bitmiş. Lan bir Malphite oynadık. Tamam kardeşim siz de yapmadığınızı bırakmadınız ya. Bu videoyu atmayacaksan şu NCS'yi kapat. Atarız ya bunu. Niye atmayalım? Güzel güzel bak. Malphite'da Ersin başlığı söylüyorum. Dilsiz Osman'a kışkırtma çektik. Ersin başlığı at. Bak bu başlığı at Ersin. Dilsiz Osman'a kışkırtma çektik. Bir anda bülbül gibi şakıdı. Bir anda konuşmaya başladı. Kimse yokmuş. <laughs> Tamam mı Ersin? Sigarayı bırakmışken neden başladım bir daha? Ya bu son o bir sürü olay oldu ya. Moralim falan çok bozuktu. Mahkemedir odur budur şudur falan filan Inter'de Milan'da derken baydım dedim. Zaten iradem zayıf. Sigara konusunda özellikle. Ya dedim ver bir tane içeyim yani.